Merhaba arkadaşlar, Biz T V'ye hoş geldiniz. Bu tarz videoların kanalımıza daha fazla yer almasını istiyorsanız beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugün sizlere şiir tutkunlarını ve sanatseverleri bir araya getirmek için hazırladığımız Bir Şair Bir Şiir programımızı sunuyoruz. İyi seyirler.
Merhaba değerli izleyiciler. Bir Şair Bir Şiir programında yine sizlerle birlikteyiz. Hatırlanacağı üzere geçtiğimiz hafta Melih Cevdet Anday'ı anlatmıştık. Bu hafta da yine Garip Akımı'nın kurucusu ve önde gelen temsilcisi Orhan Veli Kanık'ı sizlerle paylaşacağız. Şimdiden iyi seyirler diliyoruz.
on üç Nisan bin dokuz yüz on dörtte İstanbul'da doğan Orhan Veli Kanık, Galatasaray Lisesi'nde başladığı eğitimini babasının tayini nedeniyle Ankara'da tamamlamıştır. bin dokuz yüz otuz üçte Ankara Gazi Lisesi'nden mezun olduktan sonra bir süre İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Felsefe bölümüne devam etmiştir. Yarıda bıraktığı bu okuldan sonra bin dokuz yüz otuz altıda Ankara'da P T T Genel Müdürlüğü'nde çalışmıştır. bin dokuz yüz kırk beşte Milli Eğitim Bakanlığı Tercüme Bürosu'na girmiş ve bin dokuz yüz kırk yedide bu görevden ayrılıp yaşamını yazarlık ve çevirmenlikle kazanmaya başlamıştır. Çeşitli dergi ve gazetelerde yazı ve şiirler yazan sanatçı, bir Ocak bin dokuz yüz kırk dokuzda yayınlanmaya başladığı Yaprak Dergisi'ni on beş Haziran bin dokuz yüz elliye değin yirmi sekiz sayı çıkarmıştır. Ankara'da belediyenin açtığı bir çukura düşüp yaralanmış ve bu olaydan dört gün sonra İstanbul'da bir dostunun evinde rahatsızlanarak kaldırıldığı Cerrahpaşa Hastanesi'nde beyin kanaması sonucu on dört Kasım bin dokuz yüz elli tarihinde yaşamını yitirmiştir. Garip Hareketi'nin kurucusu olan ve sadece kendi döneminde değil, şiir sanatıyla ilgili düşünceleri ile Türk Edebiyatı'na damga vuran Orhan Veli bir şiir ihtilacisidir ve şiir sanatına dair görüşlerini Garip adlı kitabının ön sözünde belirtmiştir. İlk şiirlerinde vezin ve kafiye gibi geleneksel anlayışa uygun, şiirin biçimsel bütün özelliklerini kullanan, hatta divan şiirine ait aruzla yazılmış rubaileri çeviren Orhan Veli, bin dokuz yüz kırktan itibaren başlattığı Garip Hareketi ile eski şiire ait hemen hemen her şeyi yıkma eğilimine girmiştir.
Orhan Veli, vezin ve kafiyenin gereksiz olduğunu savunmuş, şiirin diline büyük önem vermiştir. Özellikle halk diline yönelmiş, halkın konuştuğu kelimeleri şiirinde kullanmıştır. Onun en büyük amacı şiiri süsten kurtararak soyut şiir yerine özüne ulaştığı somut bir şiir yazmaktır. Mecaz ve edebi sanatlar gibi şiirin söyleyiş özelliklerini kaldırmış, manayı ön plana çıkarmıştır. Bu mananın dolaysız verilmesi gerektiğini dile getiren Kanık, şiirlerinde ideolojilerin sözcülüğünü yapmamış, küçük insanların küçük hayatlarını şiire konu olarak almış, hikaye yazar gibi şiirlerini kaleme almıştır. Şiirlerinde İstanbul'a büyük yer veren Kanık, bu eşsiz şehri diğer şairlerdeki gibi tarihi, sanat ve kültürel açıdan almamış, bu şehri meyhaneleri, yaşanılan aşkları, gezilen ücra köşeleri, yoksullukları ile dile getirmiştir. Nükte ve ironi Orhan Veli'nin şiirlerinin önemli noktalarından olmuştur. Dünyanın ciddiyetine, sahteliğine karşı tuhaflık olması amacıyla alaylı, eğlenceli şiirler yazmıştır. Japonların ulusal şiir biçimi Haika'da edebiyatımıza onunla girmiştir. Orhan Veli'de nükteli bir realizm, ironik bir lirizm vardır. Şiir türüyle tanıdığımız Orhan Veli, edebiyatla ilgili çeviriler yapmış, düz yazılar da kaleme almıştır. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. Önce hafiften bir rüzgar esiyor. Yavaş yavaş sallanıyor yapraklar ağaçlarda. Uzaklarda, çok uzaklarda, sucuların hiç durmayan çıngırakları. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Kuşlar geçiyor derken, yükseklerden sürü sürü, çığlık çığlık, ağlar çekiliyor dalyanlarda. Bir kadının suya değiyor ayakları. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Serin serin kapalı çarşı, cıvıl cıvıl Mahmut Paşa. Güvercin dolu avlular. Çekiç sesleri geliyor doklardan. Güzelim bahar rüzgarında ter kokuları. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı.
İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. Başımda eski alemlerin sarhoşluğu. Loş kayıkhaneleriyle bir yalı. İnmiş lodosların uğultusu içinde İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. Bir yosma geçiyor kaldırımdan. Küfürler, şarkılar, türküler, laf atmalar. Bir şey düşüyor elinden yere, bir gül olmalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Bir kuş çırpınıyor eteklerinde. Alnın sıcak mı değil mi biliyorum. Dudakların ıslak mı değil mi biliyorum. Beyaz bir ay doğuyor fıstıkların arkasından. Kalbinin vuruşundan anlıyorum. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı.
Sürpriz içeriklerle dolu yeni yayın dönemimizde bizi takip etmeyi ihmal etmeyin.